Evet, selamlar yüreği güzel dostlarım. Değerli takipçilerim. Bakın. Şu gördüğünüz avraş kuşumuzu bunun renk olarak bunlara biz musafet sakar da diyebiliyoruz. Avraş da diyebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi hemen hemen tırnağına kadar çoraplı gibi, yani boru paça. Arkadaşlar şu gördüğünüz kanadı, bu gördüğünüz kanadı eserliydi. Yani tam eklem yerinden, kanadın eklem yerinden şişti. Su toplamıştı. Yani bu su toplaması da ura dönüşecekti. Urda biliyorsunuz sertleşir. Ondan sonra kemiğin içerisine iliklerine kadar ulaşır. O kanadı felç eder. Yani bundan sonra bu kuşun uçmasını engellerdi. Tabii ben bu kuşu aldığım zaman bunun farkında değildim. Yani bu kuş kanadı eserli olduğunu da benim aldığım şahıs bana söylemedi. Biz de güvenerekten aldık. Aldığımız gibi kutumuza koyduk. Niye bize söylemedin? Senin canın sağ olsun, sıkıntı yok. Eve getirdik. Kuşu böyle barakada bıraktık. Baktık ki kuş sekiyor. Kuş sektikten sonra fark ettim ki bunun kanadı şiş. Şu gördüğünüz ilacı ben bir arkadaşımdan almıştım. İsmi Serkan. Havuzlubahçe Mahallesi'nde oturuyor. Bana dedi ki şiş olan yerlere 10 cc, alt üst 10'ar cc vurduğun zaman toplamda 20 cc. 3 defa bunu uyguladığın zaman dedi abi bu geçer dedi. İyileşir. Yani bir gün vuruyorsun, bir gün vurmuyorsun. 10 cc alt, 10 cc üst o şişikliği kurutur dedi. Şu anda kuşumuz Allah'ın izniyle şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Görüyorsunuz abi. Hiçbir sıkıntısı kalmadı. Bu kuş şu anda uçmaya hazır. Ne yaptık abi? Sonra şu gördüğünüz dişi de kursak mantarı oluştu arkadaşlar. Bu kuşumuzda da kursak mantarı oluştu şu dişimizde. Damızlık dişimizde. Görüyorsun tırnağına kadar çoraplı. Behram kardeşimin yanına gittim. O da Havuzlu Bahçe'de. Dedi ki abi senin hasta kuşun varsa kursak mantarı gibi, hazımsızlık gibi şu vereceğim tozu 3 defa veriyorsun her gün. Aç veya tok karnına fark etmez. Veriyorsun. Bu kuşun kursak mantarı diye hiçbir şey kalmayacak ve tertemiz olacak dedi. Şu anda gördüğünüz gibi abi. Alın kendi gözlerinizle görün. Kuşlarımı kendi gözlerinizle görün abi. Kuşlarımda hiçbir sıkıntı kalmadı. Ve bu arada arkadaşlar bu kuşlarımı da almak isteyen arkadaşlar. Bunlar şu anda çit. Çit oldular. Dişi de yumurtluyor. 0531 896 74 19. Arkadaşlar arayın. Bu kuşlarımızı size yollayalım. Göster.
Şu kuşlarımızı size yollayalım arkadaşlar. Dön bana. 0531 896 74 19. Arkadaşlar ben ilaç reklamı yapmıyorum. Ama kimin ilacı iyiyse, kimin tozu iyiyse ben onun ismini söylerim, onun reklamını yaparım. Siz de kendinize güveniyorsanız hodri meydan. O kundelere sesleniyorum. O sahte ilaçlar satanlar var ya, ilacın ne işe yaradığını da bilmeyip de satanlar. O kunde oğlu kundelere, o çakkalara sesleniyorum. Yapmayın oğlum. Bak bugün sizin isminizi vermedim. Ama yarın öbür gün isminizi veririm. Tamam mı oğlum? Ne sattığınızı bilmiyorsunuz. Ona göre. Allah'a emanet olun.